Denis Zakaria, yirmi Kasım bin dokuz yüz doksan altı doğumlu İsviçreli orta saha oyuncusudur. bir nokta sekiz yedi metre boyuyla fiziksel olarak oldukça güçlü bir profil çizen Zakaria, oyun kurucu ve ön libero rollerinde uzun süredir görev yapmaktadır. Kariyerinde bugüne kadar toplam dört yüz maça çıktı. Bu maçlarda otuz dört gol ve on altı asist üreterek hem kulüp hem milli takım düzeyinde etkili performanslar sergiledi. İsviçre milli takımında altmış bir kez forma giymesi, ona uluslararası arenada önemli bir tecrübe kazandırdı. Zakaria'nın en güçlü yönlerinden biri şüphesiz savunma yetenekleridir. Alan savunması ve top kazanımı konusunda oldukça başarılıdır. Birebir mücadelelerde dominant bir profil sergiler ve rakip orta sahaya baskı kurma konusunda büyük avantaj sağlar. Fiziksel gücü ve patlayıcı hızı, özellikle hızlı kontrataklar ve derinlik koşularında takıma büyük katkı verir. Bu yönleri onu tempolu ve fiziksel oyun oynayan takımlar için ideal bir oyuncu haline getirir. Rakipleri üzerinde baskı kurarak oyunu kendi takımının lehine çevirebilmesi, onun sahadaki değerini daha da artırır. Oyun kurma tarafında da Zakaria etkili bir oyuncudur. Pas kalitesi oldukça yüksektir ve progresif paslarla oyunu ileri taşıyabilir. Top taşıma yeteneği sayesinde baskı altında bile takımın ritmini koruyabilir. Oyun görüşü ve pozisyon bilgisi, hem hücum hem savunma organizasyonunda ona esneklik kazandırır. Rakip baskısı altındayken doğru alan seçimleri ve tempo kontrolü sayesinde, takımın oyun disiplinini korumasına yardımcı olur. Derin oyun kurucu olarak, sahada topun dağıtımında ve tempoyu belirlemede kritik rol oynar. Zakaria'nın fiziksel özellikleri, onun saha içindeki etkisini daha da artırır. Patlayıcı hızı, kısa ve uzun sprintlerde etkili olmasını sağlar. Fiziksel gücü sayesinde bir ve bir mücadelelerde üstünlük kurar ve rakip oyuncular üzerinde baskı yaratır. Derinlik koşuları ile hızlı geçişlerde takımın kontratak stratejilerini destekler. Hız ve güç kombinasyonu, onun savunmada olduğu kadar hücum geçişlerinde de değerli bir oyuncu olmasını sağlar. Buna karşın Zakaria'nın bazı zayıf yönleri de bulunmaktadır. En büyük handikapı sık sakatlık geçirmesidir. Diz ve kas sakatlıkları, sezon içinde kaçırdığı maç sayısını artırmış ve performans devamlılığını etkilemiştir. Özellikle iki bin yirmide yaşadığı diz yaralanması iki yüz günden fazla süre sahalardan uzak kalmasına neden oldu. iki bin yirmi bir bölü yirmi iki sezonunda hamstring sakatlığı ve iki bin yirmi üçteki kas yaralanması da sürekliliğini sınırladı. Orta ve crossing kalitesi sınırlıdır. Bu nedenle hücum katkısı nispeten düşüktür. Form dalgalanmaları, zaman zaman takımın istikrarını da etkileyebilir. Takım üzerindeki etkisi genel olarak savunma ve top kazanımı ile ölçülür. Oyun kurucu yetenekleri ve hızlı ileri koşuları, takımın hem savunmada güven kazanmasına hem de kontrataklarda etkili olmasına olanak tanır. Orta saha dengesini sağlaması ve ritmi kontrol etmesi, takımın genel oyun performansını yükseltir.
Hücum varyasyonlarında çok belirleyici olmasa da, savunma ve geçiş oyunundaki etkinliği, takımın sahadaki organizasyonunu güçlendirir. Zakaria'dan beklenen katkı, fiziksel güç, savunma etkinliği ve hızlı derinlik koşuları ile öne çıkar. Formda olduğu dönemlerde takımın kilit oyuncularından biri haline gelir. Ancak sakatlıklar ve istikrarsız dönemler, beklentiyi sınırlayabilir. Takımlar için ideal senaryo, onun fiziksel kapasitesini ve oyun kurma yeteneklerini maksimuma çıkaracak, sakatlık riskini minimuma indirecek bir kullanım şeklidir. Onu doğru şekilde kullanan bir takım, orta sahada hem dengeyi sağlar hem de savunma ve top kazanımı üzerinden rakip üzerinde baskı kurabilir. Genel olarak, Denis Zakaria orta sahada denge sağlayan, savunma gücü yüksek, top kazanımı ve hızlı geçişlerde etkili bir oyuncudur. Hücum varyasyonları sınırlı olsa da, takıma disiplin ve güven kazandırır. Eğer sakatlıklar minimumda tutulursa, takımın beklentilerini büyük ölçüde karşılayabilir ve saha içindeki fiziksel ve taktiksel etkisiyle önemli bir fark yaratabilir. Onun varlığı, özellikle baskılı oyunlar ve hızlı kontratak stratejilerinde fark yaratacak düzeydedir.